Tek bir düşman yok. Savaştığınız küresel güçler ahtapotun kolları gibi. Sistem o kadar çıkarcı ki menfaatlere göre sürekli yeniden şekilleniyor. Değişmeyen tek şey Türkiye siyaseti.
Bunları biliyoruz. Bin yıldır aynı mevzu. Burada kimle iş tutuyorlar?
Tek bir merkez yok. Bunlara hizmet eden yüzlerce firma var. Ama en etkili olanı Bank G firması. Bu ve bunun gibi şirketler üzerinden bütün pis işlerini yürütüyorlar. Küresel taşımacılık işi yapıyor. Bu benim tespit edebildiğim tabii.
Hedef şaşırtmadığını nereden bileceğim?
Hatırlatırım, Martin'i benim sayemde öldürdün. Novak, onu da sayemde canlı ele geçirdin. Beyaz Melek'le ilgili şüphen kalmamıştır umarım.
Füze bilgisi de doğru çıktı. Sen bu ağın neresindesin küçük hanım?
Ben emirleri şifreyle aldım hep. Bu yüzden neye hizmet ettiğimi hiçbir zaman bilemedim. Artık telefonum kapalı.
Ha sen kiralık katilsin. Ne o zaman şimdi bu pişmanlık masalları falan?
Büyük resmi görmem zaman aldı. Biraz vicdan muhasebesi, biraz intikam arzusu, biraz da geçmişimin bagajlarından kurtulma isteği diyelim. Seni ikna etmem için daha ne yapmam lazım? Bütün söylediklerim doğru çıktı.
Bozuk saatte günde iki kez doğruyu gösterir.
Bu akşam gerçekleşecek çok önemli bir buluşma var. Bozuk saatten zamanını öğrenmek ister misin yüzbaşı?
Ne buluşması?
Saç ve diş fırçasından alınan örnekler laboratuvara gitti.
Adadaki ceset?
Adli tıptaki cesetten de örnek almayı başardık. Sonuçlar yarına çıkmış olur. Cesedin Nadia olup olmadığını kesin olarak teşhis edeceğiz.
Eline geçen fırsatın farkında değilsin Ali. Eğer Martin ölmeseydi onunla beraber gidecektik buluşmaya. Teslim alacağımız şeyin ne olduğunu bilsen şu an burada böyle rahat duramazdın.
Anlat da bileyim o zaman.
Hedef Türk akımı boru hattı. Herhalde artık siz de biliyorsunuzdur.
Başından beri biliyordum. Niye daha önce söylemedin?
Keşfetmenin keyfini yaşamanızı istedim.
Avrupa'daki enerji krizini büyütmek istiyorlar.
Bravo. Dahası var. Ellerindeki kaya gazını Avrupa'ya satarak karlarını arttıracaklar. Ve bununla da yetinmeyip tek kutuplu bir dünyanın kapısını yeniden aralayacaklar.
Türkiye'nin de dünyanın en önemli enerji geçiş güzergahı olmasının önünü kapatacaklar. Bizi sadece ekonomik olarak değil, siyasi olarak da zayıflatmaya çalışacaklar.
Sen de büyük resmi görme konusunda fena sayılmazsın. Amaç dengeleri bozmak ve Türk akımı boru hattında kalıcı bir tahribat yaratmak.
Nasıl kalıcı bir tahribat? Nükleer başlık mı kullanacaklar? Kimyasal?
Hem yıkıcı hem de kalıcı bir saldırı olacak.
Siz de füzeye takılacak kimyasal başlığı teslim edecektiniz, öyle değil mi?
Ben gözü dönmüş eli kanlı bir terörist değilim yüzbaşı. Bu yüzden senin evindeyim.
Ne zaman gidecektin?
Hemen çıksam iyi olur. Gideceğim yer uzak değil.
Beraber gideceğiz.
Benim gibi bir hanımefendiyi yalnız bırakmayacağını tahmin ediyordum. Ancak bu defa karşılıksız olmaz. Akıllandım.
Ne istiyorsun?
Birinci isteğim bu tantana bitene kadar evinde misafir olmak. Ve tabii çorbaları yapmak.
İkincisi?
Buluşmaya gittiğimizde beni gören tek bir kişi bile sağ kalmayacak. Ha bu arada eve gelirken bana bir diş fırçası alalım. 3 gündür dişlerimi fırçalamıyorum.